Arkadaşlar merhaba. Videoya buradan giriş yaptığım için kusura bakmayın. Bakın bugün Esila'nın doğum günü ve Esila'nın neyi geldi biliyor musunuz? Çılgın teyzesi.
Çılgın teyze.
Biz Esila'nın doğum gününü bu sene evde kutlamama kararı aldık. Bu sene dayısının çalıştığı iş yerinde kutlayacağız. Biraz sonra Esila'yı getireceğim. İş yerini de size göstereceğim. Kutlamak isteyenler, tabii Sakarya'da olanlar gelip burada kutlama yapabilirler. Çok güzel bir mekan. Şöyle uzaktan şöyle çekiyorum mekanı. Burada balonlarımız falan var. Burada bakın bir sürü. Bu ne biliyor musunuz? Şuradaki kostüm ve size çok büyük sürprizi var. Esila'nın çılgın teyzesinin var. Var, var, var. Ay, var çocuklar. Çocuklar çok merak ediyor. Çok özlediler seni teyzesi. Bu arada sen neden video atmıyorsun?
Çünkü ben hastayım yavrum, evladım. Rahat.
Esila'nın çılgın teyzesi ilkokul öğretmeni biliyor musunuz?
Yok, değil.
İlkokul öğretmeni, o yüzden <laughs> okulda vakit geçirdiği için video çekemiyor.
Ne atayım sana?
Bakın burada balonlarımız var. Burada daha yapıştırmadığımız iyi ki doğdunun yazısı devam edecek. Böyle böyle bakın burada Mickey Mouse'umuz var. Pastamız gelmedi. Teyzesi daha yürümeyi bilmiyor. Yeni yeni öğrenmiş galiba yürümeyi.
Çalışıyoruz burada. Emekçiyim ben.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben size kısaca anlatayım. Burayı süsledikten sonra ben burayı <laughs> Esila'nın çılgın teyzesine bırakıp gidip Esila'yı hazırlayacağım ve partiye getireceğim. Esila'nın hiçbir şeyden gerçekten haberi yok. Çok büyük bir sürprizle karşılaştık. O evde olacağını biliyor. Şimdi biz böyle devam edelim.
Siz de sakın söylemeyin.
Evet, siz söylemeyin. Ha bu arada like atmayı da unutmayın. Videonun ortasında atın ki video üstlere çıksın ve herkes izlesin.
Evet.
Evet, yakaladım ki. Bakın maske takıyor, gördünüz mü?
Ben kimim?
Arkadaşlar şu an tam bitmedi ama benim çünkü gitmem lazım.
Tanınmıyorum şu an.
Esila'yı hazırlayacağım. Esila'nın elbisesini giydireceğim. Süsleyeceğim. Buraya getireceğim. Ben burayı Esila'nın çılgın teyzesine bırakıyorum. Bakın birazcık darmadağın burası. Geldiğimde balonları patlatacağım. <laughs> Geldiğimde burası nasıl olacak sence?
Çok kötü çünkü bütün balonları patlatmış olacak.
Hayır, burası bence çok güzel olacak. Şimdi ben videoyu burada bitirmiyorum.
Harika oldu.
Ara veriyorum.
Hadi bakalım.
Yani durduruyorum. Şimdi Esila'yı almaya gidiyorum.
Sürpriz.
Geliyoruz. Hemen geliyor. Arkadaşlar ben eve geldim. Şimdi Esila'yı...
Abi abi.
Gelebilir miyim? Geliyorum.
Anne.
Geliyorum.
Kızarım.
Esila. Hazırlandın mı? Arkadaşlar Esila gelinini giymiş. Gel bakayım. Şurada dur bakalım. Bununla mı gideceksin? E sana yeni elbise almadık mı biz? Hii.
Bakayım. Aa!
<laughs>
Abla! Abla gel!
Esila.
Gel!
<laughs> Gel abla biliyor, gel. Gel.
Gel!
Gel.
Arkadaşlar ay.
Hayır hayır, dur bekle bekle. Arkadaşlar bakın Esila'ya böyle elbise aldım ve Esila'nın haberi yoktu.
Arkadaşlar bunları ben
Hadi şimdi giyinelim. Evet arkadaşlar, Esila giyindi. Şöyle arkanı dön anneciğim. Biraz sanki büyük oldu, dön arkanı. Şöyle çekelim. Şöyle dur bakalım. Şuradan bakalım. Evet şimdi saçını başını yapacağız. Sonra arkadaşlar öyle göstereceğiz ve partiye gideceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Esila'yı dayısı aldı. Gidiyoruz sürpriz doğum günü.
Ve arkadaşlar.
Burada karanlık çekiyor, kusura bakmayın. Şimdi ineceğiz. Esila'nın hiçbir şeyden haberi yok. Bakalım nasıl bir tepki verecek.
Arkadaşlar şuraya bakın, şimdi dayımın dükkanı gözükecek.
Şimdi orası değil, dayının dükkanı ileride.
Haberi var ama nerede olacağını bilmiyor yani.
Evet, nerede olacağını bilmiyor. Şimdi ineceğiz.
Apollo Parkı.
Hayır. Nerede olacağını.
Arkadaşlar gelince size göstereceğim bir dakika.
Evet iniyoruz anneciğim.
Ha bakın bakın.
Şimdi bekle. Dayının dükkanında indik. Burada mı olacak? Bekle şimdi ben ineceğim.
Herhalde.
Sonra sen ineceksin. Bekle. Gel bakalım şimdi. Gel.
Hadi.
Bekliyorsun beni. Şimdi yürü bakalım. Hadi ilerle bakalım. Bakalım ne bekliyor seni? Acaba içeride seni bekleyen bir sürpriz var mı? Koş gir anneciğim içeri. Gir bakalım. <laughs>
Geliyorum demediniz.
Sürpriz yaptık. Evet Esila.
Ablasını göster bakalım.
Esila nasıl? Beğendin mi anneciğim? Beğendin mi anneciğim? Arkadaşlar bakın. Böyle. Ben böyle bıraktım. Ablası geldi böyle bir süslemişler. Bakın burada Esila'nın hediyeleri var.
Biraz bak. Anne biraz takabilir miyim?
Masamız nasıl olmuş?
Takabilir miyim?
Hayır şimdi değil, birazdan.
Birazdan. Birazdan teyzeciğim.
Ellerine sağlık Esila'nın çılgın teyzesi. Çok teşekkür.
Rica ederiz.
Senin doğum gününde de böyle balonlar alıp kutlayacağım.
Beğenmenize sevindik. 2 ay sonra bekliyorum.
Tamam, 2 ay sonra.
Şey ama Mickey Mouse yapalım onu da.
Seninkisini Barbie bebekli yapacağım.
Barbie bebekli yapalım.
Evet çok güzel oldu. Şimdi misafirlerimizi bekleyelim biraz. Ondan sonra
Zümra gelecek.
Zümra da gelecek.
parti, evet Zümra gelecek. Ondan sonra partimize.
Konseptimizi anladınız mı?
Minnie Mouse.
Evet konsept. Ha şuradan yakından çekeyim.
Aklımız nerede?
Minnie Mouse, Mickey Mouse.
Şu bardağı bir çeker misin?
Mickey mi, Mini Mini mi?
Yakından gösterelim. Minima ama var ya pasta süper olmuş biliyor musun?
Minnie Mouse. Mickey Mouse erkek olan.
Çok güzel, evet.
Çok güzel olmuş. Esila'cığım pastanı gördün mü? Gel bak yakından. Esila hiç.
Esila şu an oyuncu şeylere daldı.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi partimize yavaş yavaş başlıyoruz. Esila'nın çılgın teyzesini alalım bu tarafa.
Alalım bakalım. Aldık.
Ömer sen de gel Esila'nın yanına.
Gel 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 gel.
Ömer gel oğlum.
Gel yanıma gel.
Gel yanına git gel.
Bu da Ömer, bu kim biliyor musunuz? Esila'nın kuzeni.
Sen de şuraya otur.
Evet şöyle pastamızı da gösterelim şöyle. Esila ayağa kalksana anneciğim, gözükmüyorsun.
Dua ediyor şu an. <laughs> Evet.
Esila, ayağa kalk, gözükmüyorsun.
Başlıyoruz.
Ki doğdun Esila, iyi ki doğdun Esila, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun. Dileğini tut. Üfle teyzeciğim. Üfle.
Üfle, üfle.
Bravo. Yakma kendini. Orayı da üfle.
Yukarsınız.
Ömer onları üfle. Gel.
Üfle.
Hadi birlikte Esila hadi bakalım.
Hadi üfle, sönmüyor.
Üfleyin. Üfle Ömer.
Esila üflesene.
Kuvvetli. Hadi.
Üfle.
Üsttekini de. Hadi.
Söndüremiyorsunuz. Esila aşağıdakiler.
Bravo. Aa, olmadı bir daha.
Hadi.
Hadi. Evet.
Söndü.
Bravo.
Aferin.
Tükürük dedi.
Aa, bir daha yandı.
Bir şey söyleyeceğim.
Yanıyor.
Sönmeyen mum mu aldın?
Evet, sönmeyen mum aldık.
Kandırdın bizi.
Esila sönmüyor.
Aa, bir daha yandı.
Söndü.
Yapmadı bak.
Ömer'in canı çıktı, yazık. Sönmüyor arkadaşlar.
Tükürük.
Enes harbi sönmüyormuş.
Ya tükürük.
Vallahi ben vereyim.
Tamam, bir o zaten yenmeyecek.
Tükürük değil, mum mum teyzeciğim o.
O yanmayacak zaten de tamam.
Mum mum.
Bitti.
Bitti mi acaba?
Tamam.
Hokus pokus.
Aa!
Aa, yine yandı.
<laughs>
Anne, bak yine açılıyor.
Sinirleri bozuldu çocuğum.
Ömer üfle.
Hadi Esra.
Çok güçlü üfle Ömer.
Aa!
Evet.
Bence o...
Evet, bakayım yanacak mı?
Hokus pokus.
Bak sihir yapıyor.
Sihir yapıyor. Biraz sihirbazlık var.
Enes bence alalım, o sönmeyecek. Akşama kadar üfleyip duracak o çocuk onu.
Hokus pokus. Yanacak.
Aha işte yine yandı.
Esi bir söndüremiyorsun.
Hokus pokus.
Ama yeter, sönmüyor. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Enes al bunu. Neredesin? Sönmüyor.
Riyad!
Söndü. Git.
Evet, şimdi pasta kesme zamanı, hazır mıyız?
Biz bunu nasıl söndüreceğiz Enes dayısı?
Anam!
Hayır, kıyafetin yanar.
Ne oldu?
Söndür onu, sönmüyor.
Pasta kesme zamanı.
Söndürmesini bilmiyoruz demek ki. Bak söndü.
Söndü. Hadi koş, pasta kesme zamanı. Esra pasta kes, hadi koş anneciğim.
Harikasın.
Pastadan sonra ne sıkacağız?
Evet arkadaşlar, pastamızı keseceğiz. Sonra ne yapacağız biliyor musunuz?
Eser'in kafasını bastırmamız yok mu?
Al al ye ye.
Hadi.
Şunu ayıklayıp dilimleriz.
Evet, çünkü bayağı süpürdüler.
Onu yemesinler. Mum. Evet, mum bir de.
Hem mum damladı.
Teyze ara.
Evet arkadaşlar, partimiz bitti. Görüyorsunuz. Esra'nın dayısı saçma sapan şeyler yapıyor orada. Şimdi hediyelerimizi açıyoruz.
Heyecanla açıyoruz. Bismillah. Yardım edeyim.
İlk hediyemiz. Hadi bakalım. Twister aldık.
Hediyemiz.
Şimdi diğer hediyemizi açıyoruz. Bu hediyeleri kim aldı ne aldı bilmiyoruz. Karışık. Karışık hediyeler.
Karışık, evet.
Niloya. Wow.
Tospik.
Tosti.
Açmak yok, çıkartmak yok. Sonra.
Çok güzel. Şey de içinde.
İkincisini evet öbür.
Tamam teyzeciğim böyle dursun.
Evet böyle arkadaşlar şöyle gösterelim.
Dursun böyle, dursun böyle.
Bakın böyle yuvası da var. Şöyle koyalım. Evet üçüncü hediyemizi açıyoruz. Burada Ali Eren de merak içinde acaba ne çıkacak?
Bakacağız.
Sonra.
Bakalım ondan ne çıkacakmış.
Şöyle açılıyor teyzeciğim.
Aç.
Dur ben sana göstereyim, sen aç, tamam mı?
Hediye paketlerini tekrar kullanabilme ihtimalimiz olabilir mi acaba?
Ha şöyle açılıyor.
Bence olamaz.
Olamaz.
Çünkü yırtıyor Esila.
Wow! Lol bebek.
Esila bağırmadan. Neden bağırıyorsun? Hayır, hiçbirini açmıyoruz.
Çok heyecanlı.
Hepsini kenara koy.
Kuşu ve her şey.
Burada lol bebeğimiz var. Şöyle koyalım. Evet, arkadan iki hediyemiz daha geldi.
Onu bir dakika.
Şimdi onu açalım bakalım oradan ne çıkacak.
Aa, ne o?
Kral şarkı.
Kral Şakir.
Evet. Onu da açma.
Wow, harika. Bu da dursun.
Koy. Açma.
Sonra açacağız teyzeciğim hepsini.
Size arkadaşlarımı alacağım. Size açıyorum.
Şöyle.
Aç bakalım.
Aa, neymiş o?
Size sürpriz.
Sürpriz, evet biz de bilmiyoruz ne olduğunu.
Bakalım, ta ta ta. Wow, çok güzel bir bebek.
<gasps> Wow!
Bende vardı.
Çok güzel işte, ikiz arkadaş oldular.
Barbie bebek. Görebilir miyiz? Ay çok güzel.
Harika. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Şöyle bırakalım.
Sıradaki ne acaba? Ta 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 ta.
Sıradaki.
Elsa.
Aha!
Wow. Bayılır.
Elsa arkadaşlar, Elsa çıktı.
Elsa'ya bayılır. Sen de mi bayılırsın?
Elsa ile Anna. Elsa ile Anna'mız da çıktı.
Sıradaki. Bunda da buradan teyzeciğim.
Bakalım ondan ne çıkacak.
Sen aç bakalım.
Burada bir
Sen lol bebek istemiştin ya.
Ya.
Wow, lol bebekler.
Bir tane.
Bir tane değil, bir sürü.
Göster. Hey.
Kutusu var.
Bakar mısınız?
Harika oyuncaklar.
Sürprizli lol bebek. Tabii bunların videolarını çekeceğiz arkadaşlar.
Ben bu kime?
Bu kimin hediyesi?
Bakalım neymiş?
Ömer'in.
Ne o?
Ah, kıyafet.
Aa, çok güzel. Okula giderken giyersin. Serbest günlerde.
Ay. Evet.
Çok güzel. Teşekkür et.
Çok güzel. Teşekkür et Ömer'e. Ömer teşekkür ederiz.
Bakalım sıra bunda.
Şimdi onu, o galiba Yunus Dayı'nın hediyesi.
Ta ta yavaş.
O da
Ta ta ta. Bu ne?
Evet, o Yunus dayının hediyesi.
Aa, neymiş bu?
Bomba.
Cry baby. Çok iyi.
Ağlayan bebek. Versene.
Evet, onu da sonra.
Ağlayan bebek.
Evet, ben bunu çizgi filmlerini izliyorum.
O benim hediyem.
Ben
Aldım Esila, beğendim.
Bu da Tuğbiş yengenin.
Tuğbiş'in hediyesi.
Amcanın hediyesi. Bağırma.
Heh. Sakin ol.
Arkadaşlar çok ses var.
Yunus amca, Yunus amca.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Harika. Bel çantası.
Bu benim hediyem. Aç bakalım ne var.
Ta ta ta.
Kukuli hem de şarkı söylüyor.
Şarkı söyleyen Kukuli.
Şarkı söyleyen Nasıl?
Deneyelim.
Çalışmıyor.
Çalışıyordu, bastır.
Pili mi yok?
Hayır, çalışıyordu biz baktığımızda.
Bence daha güçlü bastırmamız lazım.
Heh.
Heh.
Bence çıkaralım. Çıkaralım bence.
Biraz.
Çıkarabilirsiniz onu.
Çok iyi.
Hayır.
Beğendin mi anneciğim hediyelerini? Esila. Peki bana bak, bir şey diyeceğim.
Anneni dinle şimdi bir Esra.
Esila, teyzenin hediyesi nerede?
Heh.
Aman anne, orada.
Almamış sana hediye.
Daha alamadım. Bugün çarşıya çıkamadım.
Anneanne de almamış.
Yarın alacağım.
Enes senin hediyesi nerede?
Enis'in hediyesi bu organizasyon. Aç.
Evet arkadaşlar.
Evet, bir de su kişi çıktı bir tane, onu önceden açtı.
Ha, onu önceden açtı Esila.
Esila bunu beğendin mi?
Bu oyuncakları, hediyelerin hepsini ayrı bir videoda çekeceğim.
Ben
Daha sessiz bir ortamda. Videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Ha, bitirmiyoruz. Kar spreyi sıkacağız. Evet, en son orada bitireceğiz.
Daha bir sürpriz daha var.
Aa, Esila'nın çılgın teyzesi, evet bir sürpriz daha var. Bekleyin, geliyoruz. Arkadaşlar sürprizimiz geliyor. Gel bakalım. Nasıl ama? Sürprizimize bayıldınız değil mi? <laughs> Al bakalım.
Evet çocuklar, hazır mısınız?
Ortaya doğru geç de Hilal. <laughs>
Hazır mısınız? Gelin bakalım. Bir. Biraz uzaklaşalım oradan.
Arkadaşlar kostümümüz nasıl?
Siz gözünüze sıkarsınız.
Esila'ya ver, Esila sıksın şimdi biraz.
Gel şurada sıksın, camlara değmesin camlara.
Hadi dışarı. Dışarı hadi.
Gel çocukları korkutalım, gelin.
Hadi. Koş bakalım. Bütün herkes sana bakacak arkadaşlar. Dışarı taştık.
Sık bakalım.
Dışarı taştık.
Hadi gelin biraz gezelim.
<laughs>
Hadi gelin biraz gezelim.
Şöyle çekeyim, çekemiyorum. <laughs> Resmen sokaktayız ya. İnanmıyorum. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Esila'nın çılgın teyzesi. Fazla ilerleme, arabalar sana korna çalmaya başladı.
Çalabilirler. Yok mu çocuk? Çocukları korkutalım. Yok mu çocuk? Yok çocuk.
<laughs>
Baba! Baba!
Esila sinirlenme.
Baba!
Nasıl kostümü beğendin mi Hilal?
Çok harika gerçekten.
Güzel değil mi?
Çok güzel bir kostüm. Çok beğendim. Bunu bana alet ettiğin için seninle daha sonra görüşeceğim.
Değil mi? <laughs> Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve Ayşecik Tube kanalına abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyoruz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bu neydi, bu kostümün adı neydi?
Flamingo.
Flamingo kaçmadan benim onu yakalamam lazım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.